Arkadaşlar selam. Sevgili Namdar'ın yanına geldim. Kendisi sağ olsun bana burada olan otomobillerden birkaçını böyle inceleme fırsatı verdi. İlerleyen dönemlerde zaten Namdar'la böyle farklı güzel böyle konseptlerde projeler yapmayı planlıyorum. Elimde bir sıfır bir Lamborghini Huracan var. Tabii 0 kilometre olduğu için aracı kullanma ihtimalimiz yok ama bugün iki tane sürpriz konuğumla beraber bu aracı genel hatlarıyla incelemeyi planlıyorum. Kendilerinde çok güzel bir YouTube kanalları var. Yeni açtılar. İki tane güzel böyle konuğumuz var. Birisi Tuğberk, birisi de Doğacan. Güzel bir otomobil değil mi?
Çok şık duruyor.
Yaklaşık böyle bir hafta önce inceleme fırsatım oldu buraya gelip. Bir canlı yayın yapmıştım Facebook'ta.
Ben yeşiline bittim.
Makinenin iç tarafı da yeşil aslında, biliyorsun değil mi?
İçi de yeşil aynen. Siyah yeşil bayağı güzel durmuş dışıyla.
Şöyle anahtarını da göstermek istiyorum arkadaşlar. Abi aracın anahtarı bu şekilde. B8 kasa Audi A4'ün ya da A6'nın anahtarına benziyor. Ayıran tabii ki özellikleri var, böyle farklı faktörleri var anahtarda ama arkada şöyle bir işlemeli bir Lamborghini yazısı var. Şu bölümde de bir tane Lamborghini logosu var. Bu da tabii biraz böyle farklılık katmış anahtara. Hadi bir bakalım bir.
Ben dışına hasta oldum. Şu hava girişi beni benden aldı. Böyle önden gelip yandan geliyor.
Arkaya doğru değil mi?
Aynen şık duruyor. Bunun zaten arkasını bir böcekten ilham almışlar.
Sen araştırdın.
Ya tabii boş gelir miyiz buraya?
Vay. Tabii canım, arkadan falan çok değişik duruyor cihaz. Açmadan önce bak bakalım bir değişiklik neydi, fark edecek misin?
Ya.
Şimdi bu var.
Evet, değil mi?
İnsanı nasıl şımartıyor?
Bunu böyle açıyorsun. Yeşilin içine oturmak. Abi bu araba uzay mekiği ya.
Farklı bir duygu değil mi? Arkadaşlar şimdi bakın, kapıyı açtığım zaman hop, selamun aleyküm. Seni de alalım mı? Koltuğu biraz geri almak zorunda kalacaksın.
Gerçi yok ya.
İyi mi?
Nasıl alınıyor? Ruhum fakirmiş.
Cihazın içine oturdunuz.
Bayağı alçak ama sığdık, biz 1.90'ız. Ona rağmen tavan mavan hiç sıkıntı değil.
İşte onu soracağım.
Bir de şu an sırtım tam dayanıyor yani. Böyle en dik oturabileceğim şekildeyim ve kafam tavana değmiyor.
Aynen.
Süper sport bir otomobil, eyvallah. Belki çok fazla sokaklarda görüyorsunuz ama ben sizin böyle açınızdan bir merak ediyorum. İlk defa bu kadar çok böyle yakından, zaten heyecanından okunuyor.
Aynen içine biniyoruz.
<laughs> Tuğberk'in.
Yüzüm kızardı. Bir kere cam çok küçük. Spor arabada olması gereken gibi hiçbir şey gözükmüyor. Ama içi ya muhteşem. Şunlar falan detaylar.
Şu orta bölüm sanki uçak kokpitinden esinlenilmiş gibi. Bak şurada bir ekran var. O bence klima ekranı ya.
Evet galiba klima ama renkli mi yoksa şey mi şu an anlayamadım.
Onu birazdan çalıştırınca bakarız abi.
Çalıştırınca bakalım. Bunlar galiba pencere düğmeleri.
Aynen.
Bu alt tarafta zaten işte koltuk göt ısıtması bilmem nesi falanı filanı.
Navigasyon, menülerde gezinme, radyo falan. Sürücüye her şeyi odaklamışlar. Ortada bir ekran yok. Sürücü odaklı olsun diye ortaya almışlar. Her şey bana bakıyor. Yolcuyu dikkate almamışlar.
Oturmasa da olur demişler ona. Çok dikkatimi çekti. Abi benim neredeyse elimden büyük kulakçık var.
Ve bunlar sabit, oynamıyorlar direksiyonla.
Evet, oynamıyorlar.
Direksiyonun büyüklüğü çok güzel. Devasa bir boyutta değil. Tam spor arabalık. Sinyaller de burada.
Farklı bir sistem yapmışlar. Bakın sinyaller burada. Uzun abi, farlar falan burada.
Uzun galiba. Silecekler burada.
Arka bölüme baktınız mı hiç?
Burada bir CD girişi var.
Şuradaki ayna orayı engelliyor mu?
Aynaya bakınca bir şeyler gözüküyor. Şu an biraz kuyruğunu görüyorum arabanın. Biraz da o mazgalları görüyorum ama fazla bir şey yok.
Alcantara orası.
Burada normalde Ferrari'lerin güneş altında yamuluyormuş. Dikişler yamuluyormuş. Derileri çok kaliteli olduğu için. Alcantara onu engellemek için. Havalandırma kenarlarında sarkma yapmasın diye en önde.
Yo, çok farklı duruyor ya. Güzel duruyor.
Abi çok güzel duruyor. Dokusu falan böyle ellediğin mi insanı şımartıyor. Adi değil, bayağı kaliteli bir malzeme.
Tabii lan, o kadar para diyeceğim ben ona. Onu gidip de yani Ahmet Usta'da yaptıracak halim yok.
Dikişler burada yeşil gene iç ve dışıyla uyumlu olarak.
Detay çok güzel durmuyor mu?
Çok güzel bir fontla yazılmış bir de. Arabanın akışıyla da uyumlu bir şekilde geliyor. Böyle kapı içi cepleri falan da fena değil. Bir şeyler
Kapı içinde bir şey var biliyor musun? Bak alarmı buradan kapatıyorsun.
saklamışlar mı?
Evet saklamışlar. Tabii Alcantara burada da devam ediyor. Kapıyı açma modülü birazcık böyle farklı bir dizaynla yapılmış. Aracın dışı yeşil, içi de yeşil abi.
Yeşil ve siyahın çok güzel bir kombini. Bayağı şık duruyor bu haliyle.
Şimdi senin yanına geldik. Kardeşim ya. Arkanda tam böyle kafa bölümünü koyduğun yerde
Kabartma yapmışlar derinin üzerine. Şu parçada bile ne kadar emek olduğunu görüyorsun zaten arabanın.
ben böyle bir şey istemezdim ya. Ya yeşil isterdim. Kenarları falan mesela belki yeşil böyle çizgiler olabilirdi. Ortadan geçebilirdi.
Kol dayama var. Açılıyor. Onun haricinde şurada bir bölüm var.
Şu detayı bir istiyorsan bir göster bizim arkadaşlara da.
Yani bu zaten spor arabanın olmazsa olmazı şu. Bu da benim imzam diyor.
Aç bakayım abi.
Bu torpido bu kadar.
Geniş abi torpidosu.
Dibe doğru gidiyor. Yani kalın değil.
Aynen aynen. Evet bagaj.
Bu normal kaput açar gibi burada bir mandalı var. Küçük değil.
İki tane girersin çantası.
Bir tane doğru.
Ben bir de motoru çok merak ediyorum.
Arkada mandal var.
Ulan mandal elimi bulamadım.
Aç bakayım. Namdar Bey lütfen.
Kaputun altında V10 5.2 litre 610 beygirlik canların ya.
Ulan hemen telefondan okudun değil mi? Ama garip değil mi? Kule gergisini görüyor musun?
Çelik falan herhalde.
Tabii standart egzozu var. Bir sesini duyalım. Şimdi Namdar makineyi çalıştıracak. Bu kanka 3 versiyon. Bir böyle. Mesela Sport'u aldın. Corsa'yı al abi. Corsa fena. Gündüz farlarını göstermek istiyorum. Arkadaşlar çift... Bir dakika. Çift led sistem var. Çok değişik, çok tarz duruyor ya. Arkada karbon seramik fren var ama 20 inç bir jant var abi. 0 kilometre bir otomobil bu. Kaç model?
2014.
Günah nedir?
475 bin euro.
Genelde Türkiye'de çok fazla satan bir otomobil değil.
Değil.
Güzel böyle inceleme yaptık aslında. Vision Motors'a teşekkür ediyorum bu yüzden. Bizleri ağırladı. Bizlere sağ olsun vaktini ayırdı Namdar. Türkiye'de çok az rastlanabilecek bir otomobil. Güzel bir otomobil. Süper Sport zaten herkesin hayalinde olan bir otomobil. Arkadaşlar videoyu izledikten sonra beğenmeyi, yorum yapmayı ve sosyal medya hesaplarınızda paylaşmayı sakın unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.